Ulan Beşiktaş'ım sen nasıl bir mevzusun böyle ya? Yani bu maç nasıl bir maçtı ben anlamadım arkadaşlar. Korku, gerilim, aksiyon her şey vardı bu maçta. Ulan Kayseri kırmızı kart yedi. 10 kişi kaldılar, biz bastırdık bastırdık. Cenk'i aldık oyuna, gol attı. Sonra iptal edildi golü. Bir baktık sonra Cenk kırmızı kart yedi. Ulan bu nasıl bir şey böyle? Allah'tan Ghezzal'ım attı canımın içi be. Ligin en iyi kanadı. Nasıl yani lan, sen şimdi 10 kişi kalmış Kayseri'yi yendin mi yenemedin mi? Yani şimdi yendi ama 10 kişi kalan Kayseri'yi 10 kişiyle yendi. Yani çok ilginç harbiden. Lan oğlum bismillah, daha ligin ilk maçında bunlar ne böyle? Abdestsiz çıkıyorsunuz değil mi maçı? Yok abi yok, evren bize bir türlü yeşil ışık yakmıyor. Ama öyle de böyle de koymayabildik. Uzatmalarda da olsa bir de birle başladık çok şükür. Beyler size kötü bir haberim var. Süper Lig'in gerçek sefirleri geliyor.